Niloya. Niloya neredesin? Aa, buradaymış ya çocuklar, siz gördünüz mü Niloya'yı? Ben şu an gördüm. Niloya'nın karnı ağrımış Liza, ne yapalım? Hemen ona iğne yapmamız gerekiyor. Karnı ağrımış çünkü çok dondurma yedi. Liza Niloya'ya çok dondurma yedirdi. Karnı ağrıdı. Hemen bebek arabasına bindirelim Liza. Evet, bebek arabası geliyor. Hemen bindirmemiz gerekiyor. Çekil oradan Liza. Çekil bakalım, hemen Niloya'yı bebek arabasına bindireceğiz. Götürmemiz gerekiyor. Karnı ağrımış, doktora götüreceğiz çocuklar Niloya'yı. Aa, çok kötü bir kaza yaşandı. Niloya bebek arabasından düştü. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen bindirelim. Çok çok acıdı, acıdı canı Liza. Niloya'nın.
Doktora gidecek.
Evet, Niloya'nın bebek arabasında canı acıdı. Çünkü Niloya düştü. Çok kötü düştü, kafası kanadı herhalde. Hemen onun üstünü de örtelim. Bir dakika, burada küçük bir tane battaniye var. Tam Niloya'ya göre. Üstünü örtelim, üşümesin. Hemen şöyle bir üstünü örtelim. Evet, çok güzel oldun Niloya. Artık yolda hasta olmayacaksın. Bakın çocuklar, Niloya'nın üstünü örttük. Hadi bakalım Niloya. Gidiyoruz doktora. Tamam anneciğim, çantanı al bakalım, getir. Dok- Gidiyoruz doktora çocuklar. Evet. Niloya. Geldik. Evet, geldik bakalım Niloya. Niloya biraz öksürüyor çocuklar. Hemen üstündeki örtüyü alalım. Aa, örtü takılmış olmalı. Evet, çıkardık Niloya'yı ve getirdik hastaneye. Bakın, pembe renkte bir tane doktor çantası burada çocuklar. Niloya'ya birazdan aşı yapacağız. Niloya çok korkacak sanırım ama onu korkutmamamız gerekiyor. Niloya kuzum, korkma, tamam mı? Korkma. Tamam diyor, korkmayacağım. Tekrar söyle, duymadım ben. Evet, Niloya'nın yüzü gülüyor. Liza! Çabuk gel anneciğim, Niloya korkuyor, ağlayacak yoksa, çabuk gelmen gerekiyor. Tamam anneciğim. Evet, Niloya seni istiyor. Çocuklar, Niloya Liza'yı istiyor. Evet, küçük doktorumuz da geldi çocuklar. Hemen onu iğne yapacak küçük doktor. Hadi bakalım. Aferin kızıma. Otur bakalım oraya. İğne yap. Önce bebek arabasından çıkar, bir öp bakalım.
İyileşti, iyileşti,
İyileş.
İlaç mı verdin? Bir bakalım anneciğim. Bir ver bakalım Niloya'yı.
Sesini çıkartacağım.
Niloya. Bir bakalım.
Sesini çıkartacağım.
Evet, otur bakalım. Aa, çalışmıyor. Elinle yap bakalım. Niloya diye şarkı ses çıkarıyordu burada. Şarkı söylüyordu. Yıkadığımız için bozulmuş herhalde Liza.
Evet.
Evet ama niye onu yere attın? Getir çabuk, getir getir. Liza getir. Aa, böyle yer, yerde vuruyorsun ama olmaz ki Liza. Aa, oldu. Alalım. Bakın ne kadar güzel şarkı söylüyor. Kızım sen onu nasıl yaptın Liza?
Çıkartacağım.
Çok güzel oldu, tekrar yapalım.
Tamam.
Ses çıkmıyor.
Ben çıkartayım.
Neyse tamam yeter. Öyle yapmayalım Liza. Hadi iğnesini yapalım bebeğin.
Tamam hadi.
Hadi sen otur bakalım yatakta. Niloya'nın iğnesini yapalım.
Bu da hasta. Bu da hasta.
O da mı hasta? Bakayım çocuklar, Süslü de hastaymış. Hemen doktora götürmemiz gerekiyor. İnanmıyorum ya. Süslü de hastalanmış.
Hemen işine sürelim.
Hemen üstünü örtmemiz gerekiyor Liza.
Evet, evet.
Süslü de hastalanmış, çok kötü ya. İnanmıyorum.
Evet.
İnanmıyorum Liza. Niye böyle oldu?
Hepsi hastadır.
Çantanı bir aç bakalım. Çantanda neler var Liza?
Ama biraz önce orada var.
Niloya ya. Üzüldüm bak şimdi. Sen ne yaptın böyle? Ört bakalım Niloya'nın üstünü.
Ama yap dedi.
Otur bakalım oraya. Otur Liza anneciğim. Liza da dondurma yemiş, her tarafını kirletmiş.
O yok.
Güzel kızım benim.
İyileşti.
İyileşti mi?
Evet, ben de duvarları yapayım.
Tamam. Tamam. Çocuklar sanırım Niloya iyileşmiş. Bakalım doktor ablası ona iğne yaptı. Neresine iğne yaptın?
Burasına.
Tamam anneciğim.
Şimdi annesini
Tamam, şimdi onu getir yataktan çıkar, şu köşeye bırakalım bebeğim. Abinin yatağına götürelim Niloya'yı. Niloya'yı abinin yatağına götürelim. Ver bakalım Liza.
ben götüreyim.
Evet, sen götür, tamam.
Süslü de, süslü de.
Tamam. Süslüyü de alalım, süslüye de yazık. Çocuklar gidiyoruz. Ahmet Enes'in yatağına gidiyoruz. Hop, Niloya'yı bıraktık. Evet Liza, onu da bırak. Çok güzel oldu kızım. Hadi bakalım çiçeğim. Sen ne yapıyorsun?
Ben de anneme bakayım.
Aynadan bakıyorsun. Kime bakıyorsun?
Annem de
Güzel kızım benim, sen çok güzelsin.
ben, ben, Okula gidiyorum.
Evet, okula gidiyor benim kızım.
Bebek öylece.
Şimdi bebek mi ağladı? İnanmıyorum, sen bebeğini sustur anneciğim.
Ay.
Ver anneciğim süslüyü. Tamam. Aferin benim kızıma ya. Aferin kızıma. Şimdi bir bay bay yapalım anneciğim. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Hoşça kalın.